Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle G T A beş oynuyoruz. Ya bugün yeni bir video attım ve üstüne bir tane daha video atacağım yani. Ne yapayım? Ara-, arabam nasıl arkadaşlar? Çek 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 çek. Arabayı çek, arabayı. Arabayı arabayı arabayı. Hı hı. Arkadaşlar bugün ko amacı saçmalayacağız. Yani o G T A'da saçmalıklar yapacağız. Kesinlikle han kanaldan çalmadım. Yani tek oynuyorum be. Hadi bakalım. Bugün arkadaşlar dağın zirvesine çıkıp atlayacağız. Evet, atlayacağız harbiden. Abi bak. Bir arabaya bakın. Bir arabaya bakın. Güzel değil mi? Çok son model gibi duruyor. Bir de parama bakın. Bakın param. Param ne kadar olmuş be. iki bin dolarım var anasını satayım. Hadi bas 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 bas. Yukarı iyice yukarı. Bir dakika, en yüksek dağ nerede mesela? Şu nerededir mesela? Şöyle gitsek. Dur. Mesela buralarda dağ nerede olur? Dağ buralarda olur. Ha, buraya yol mu varmış lan? Bir dakika arkadaşlar. Şu motorluya çok giresim var da. Dur lan, böyle gireceğim.
Slick wheel work.
Dur. Orta parmak çekiliyor.
I guess that settles that.
Of. Ah be, adam öldü lan. Yazık lan. Garibandır. Ağzına sıçayım, bütün her yeri öldürdüm yani. Hadi let's go, let's go, let's go. Hadi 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 hadi. Abicim bir çıkma. Oo. Lan arabayı kaldırdım lan.
Man, fuck this shit.
Güzelim arabayı çarptık ya. Ananı.
Man, screw this.
Senin ben geleceğim.
Bitch.
Ben de sana parmak çekeyim ha. Sana girsin o. Tamam mı? İlla beni küfür konuşturacaksınız yani. Şuradan çık. Hop. Ağzına sıçayım. O araba gidiyor, araba gidiyor.
Damn.
Al, camlar gitti. Oh, mis mis. Tamam, arabayı öldürebiliriz. Arabayı öldür.
Bak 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 patates çekeceğim bak. Aa oğlum bunu nasıl kırdım ha? Hadi bas gaza yavrum.
This don't make no fucking sense.
Aa. Ayıp ediyorsun ha. Bir çıkamadık lan daha. Nerede daymış? Aha şuradan çıkıyorum ben direkt. Yardırıyorum. Aa dimdik yolu çıkıyor lan. Yani gerçek hayatta bu olmaz istesek. Hayır. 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 Araba gidiyor. Patlasa var ya. Çom ağzıma. Patlasa demeseydim, yansa deseydim keşke ya. Ya. Ama amacımı yapacağım. O dağa çıkacağım. Everest dağı mıdır ne dağıysa çıkacağım oraya. Aha, o vın sesini duydum ya, o beni benden aldı. Abi hiç Lambo falan yok mu ya? Ha şu gelen arabayı alayım bari ben. Hani sen geç bir. Bana çarparsan sana roket atarım. Hadi beraber gidelim hadi.
Oh no.
Yes, seriously. Vın vın, eğer bana bir çarpsaydın var ya, ben de sana bir çarpardım abi.
Hey, you enjoying yourself now, huh?
Evet. Sıradan bir gür. Gün. Gür. Vay, Türkçe çok güzel konuşuyorum ya. Lan bas gaza bas lan lan bak bunun çok yavaş ya. Benim o arabadan önce. Bak mesela bak.
Not the car!
Gel le buna sıkma şimdi gel. Aa, kanlı eve gidiyoruz gençler bugün. Ama kanlı evden araba çıktı zaten. Ne kadar yavaşsınız ya. Çık ya sen böcek. Oo, onu ben istiyorum. Onu istiyorum, onu istiyorum, onu istiyorum. Çık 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 çık. Onunla güzel atlanır aşağı.
Oh shit!
Seninle güzel atlanır. Uf, arabaya bak. Lan şuna geçsene, nereye kaçıyorsun?
Don't be no wise ass punk. Now give me that.
Şunu bir dövsek ne güzel olur. Abi bak. Bu arabayı almak için senin kaç milyon para vermen lazım. O parayla bu kaçıyor musun sen şimdi? Harbi. Ha gel, iki yıldız oldu.
Bitch ass bullshit.
Dispatch, we have a visual. Moving in.
Amcacım arabama çarpar mısın? Hayır çarpmaz mısın? Oğlum şu arabayı alsaydım keşke ya. Hop bir de uçuyoruz aynı yerden ama bu sefer uçamadık.
Suspect last seen in a um, red sports car.
Abi polis olursa olsun, ne olursa olsun ben o dağa çıkacağım. Kafaya taktım. Vallahi taktım, billahi taktım. Sıkıyorsa durdur. Oğlum bu çok şey ya.
Man, fuck this shit.
Çok hızlı gitmiyor. Abi polis var ya ileride. Tüh. Senin ben gelmişim.
Officers report a reckless driver north of uh, Galileo Park Observatory.
Of, tünelden geçiyoruz.
Just what I need, police.
Çarparsam ölürsün zaten ha. Öldün mü lan? Ölmedi lan.
My car, asshole.
My car. Aha ileride. Gördüm ha. Abi bunu nasıl çarparsın mesela? Bu araba şey mi? Peluş hayvan mı anasını satayım? O kadar da yumuşak değil mesela. Ha şimdi bundan kırılırsın mesela, ölürsün. Sen geçsene ha. Sen beni o tepenin oradan nasıl göreceksin? Ben merak ettim şimdi. Evet yukarı çıkıyoruz. İnşallah. Oh kaput gitti. Bas gaza. Çık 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 çık. Bir salacağım kendimi aşağı doğru. Oo. Abi araba pert. Pert oldu araba. Dur. Lan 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 fren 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 fren. Bu araba öldü lan. Araba öldü. Araba değişeceğim. Araba değişelim. Bak şu arabayı alacağım. Şu yeşilli arabayla çok güzel atlanır. Sen bana mı geliyorsun? Sen bana mı geliyorsun ha? Bak.
You know what? Fuck this.
Mermim yok ki geri zekalı. Ne kadar korkuyor ya. Bak bununla çok güzel çıkılır ha. Ben diyorum.
Kapat lan müziği. Ya da aç şunu, şunu aç şunu. Şu güzel şunu. Ya bunun da kendine hayrı yok ya. Çeyin ya. Bas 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 bas. X tuşunu kırdım şu an. Bas. Şu ne? Orada. Aa araba ya. Arabayı kaçırdım. Aha. Abicim otostop çekeyim, otostop beni alsana gel. Heh, beni bindir bindir ha. Aynen.
Now stay calm, lady. Chill.
Hadi görüşürüz. Evet, güzelim arabamla geliyorum.
Run when you see me.
Emekli arabası. Bak bunlar ne güzel çıkıyor. Aa tavşan. Abo tavşan gitti. Oo. Abi lan lan o ne lan? Ben bana saldırıyor sandım lan. Dağ kaptanı mı nedir artık? Oo bak bura. Oy. Çok güzel lan bura. Bir tane havadan sıksam buradan. Ne olur? Bir bok olmaz bence. Ha şöyle sıkıyor. Şurada adam falan var mı ha? Abi şu adam mı lan şuradaki? Zaten kırmızı yanar dürbün otomatik. Şöyle şuradan sıksam mesela şöyle birine gelir mi? El bombası atayım oğlum. Ha polis gelmiyor lan bana hiç. Ha bak geliyor. Attım ona. Tuttu bence, tuttu tuttu. Koş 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 koş. Heh. Bir rastgele sık rastgele. Lan o neydi? Lan mermim bitti lan. Ha şuna geç, şuna şuna şuna. Aa polis gelmiyor. Neyse biz amacımızı yapalım. Aşağı. Aa en büyük dağ şuradaymış ya. Allah'ım biz ne yaptık? Biz aa şurada şurada bak kocaman şu şunun üstüne çıkacağız. Bas gaza bas, daha video bitmedi. Yes. Abi sen de bir geç artık. Ne drift attın? Biz de buradan atarız belki olursa. Aa patladı. Aa patlamadı lan.
Look out the way.
O daha hızlı hızlı gidiyor.
Citizens report an assault on a civilian on, um, Baytree Canyon Road.
Daha neredeydi oğlum?
Damn, the popo shit.
Oha, iki saniyede geldik lan.
Copy that. Taking a look.
Ne bakıyorsun oğlum? Ha? Hayırdır oğlum?
Hey, fuck you, bitch.
Heh bak tam buradan güzel atlanır. Uy. Uy. Siz nereye kaçıyorsunuz lan? Siz nereye? Dur dur.
We have assault with a deadly weapon in uh, North Vinewood Hills.
Geliyor geliyor, göt geliyor. Lan binsene, ne vuruyorsun arabaya gerizekalı. Hı? Bin. Bas. Aşağı salacağız kendimizi, tamam babacığım. Oy, buradan iyi salınır ha. Oh. üç, iki, bir. Bas gaza, bas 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 bas. Bir uçsak şöyle ya. Amına koyduğumun oğlu. Yeah. Video bitti. Yeah. Başardık sonunda. Dağdan aşağı son gaz basıp patlamak ve ölmek. Buydu amacım. Bu kadar. Ama belki bugün bir video daha atarız. Sıkıntı yok. Abicim nereye kaçıyorsunuz he? Son kez de bir de şey bundan sıkalım. Ha, şundan sıkalım, şundan. Ya da birini bıçaklayacağım ben. Bıç-, birini bıçaklayacağım. Hanımefendi merhabalar.
Hey, what's up, baby? Hey. Hi. Go on, man. What is you?
Haydır oğlum. Ha? Oo, paralara bak. Gelin oğlum gelin, sizde para bol.
Citizens reporting a two forty-five on uh, Dorset Drive in Rockford Hills.
Gel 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 gel. Alayınız gelsin. Oh, paraya paraya gel, para. Paranın direği. Uf, paralara bak. yirmi iki.
Ocean one, we can get that.
Polis de gelsin, videoyu bitirelim. Evet arkadaşlar, böyle videoların daha gelmesini istiyorsanız abone olup like atıp ve yorumlara istediğiniz oyunun adını yazabilirsiniz. Hadi görüşürüz. Bye.
PlayStation.